Merhabalar sevgili arkadaşlar, yeni bir bölümde tekrar karşınızdayız. Ark A G Reborn serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen kaç level'mışsın lan? Bir dakika. dokuz yedi yüz yirmi, boşver. Şimdi arkadaşlar en son biliyorsunuz şu arkadaşı evcilleştirmiştik. Ee, ben gene bir girişimde bulundum. Oğlum sen nereden geldin ya? otuz dört K. Ben bunu bununla yerim ya. Bununla yerim abi ben bunu. <laughs> Yedim de bizimkiler de. Ya bırak kardeş. Siz iri kıyımlar bir gidin lan. Bir durun oğlum. İri kıyım. Ha, sen şurada dur. Allah Allah, ortalık karıştı ya. Şimdi arkadaşlar inşallah orada duruyordur yani. Ee, su içmiş olduk. Bunun canı da dolmuyor ya. Ha, şimdi e, bir tane dragon buldum. E, Potion Dragon. Onu bir almak istiyorum. Ama ondan önce şu cam doldurma potu ne istiyor ona bakacağım. Honey, Giant Bee Honey. Ben bunu yapabiliyor muyum arkadaş? Giant Bee. Ha, yapabiliyormuşum. Ulan elli tane ha, elli tane balı nereden bulacağım oğlum ben ya? Bırak git. Neyse. Arkadaşlar şimdi benim oraya ışınlandım. Sen nesin? Normal pteranodonsun. Ee, aslında ben alfa e, kesmek için, yani daha doğrusu alfa evcilleştirmek için oraya ışınlanmıştım. Şimdi tekrar ışınlanalım. Ee, bu arada ben üzerindeki malzemelerin hepsini hepsini ben şey yaptım. Neredesin? Aha şurada. Abi onu nasıl bunların içerisinden evcilleştireceğiz ya? Bu beni yer, bunlar beni yer ya. Oğlum bulaşma ona. Ya benim el attığım adı hayvan niye başkasına bulaşıyor sürekli ya? Niye sürekli başkasına bulaşıyor abi benim el attığım hayvan? Bir tane attım abi. Aa denk gelmedi. Ya arkadaş senin yapacağın işi. Aha. Abi bu benim işime gelir mi? Oğlum bu torpor yemiyor ki.
Ya bu torpor yemiyor ki. Ben yanlış ok mu attım ya? Ağzına tüküreyim. Beni yedi. Ya. Hmm. Öldür öldür. Hadi öldür beni. Öldüremiyor ki. Tamam kaçtı. Vurma sakın vurma. Bana vurma. Sakın bak ayılacağım vurma. Ağzına tüküreyim. Gene ayıl, bu bayılttı ya. Hmm. Kardeş. Ya yeter hadi git. Kardeş git. Tamam. Çok güzel ya. Lan oğlum beni öldüremezsin ya. Ben ya sabaha kadar buradan mı duracağım? Lan git tamam tamam. Vurma git. Vurma git hadi. Oraya bir yere takıl. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Dokunma bana. Dokunma bana. Senin iki nokta yedi milyon torporu var. Anasını satayım. Abi ben yanlış ya bir şeyler yaptım ya. Vallahi yanlış bir şeyler. Evet tabii ki. Ben yanlış bir şeyler yaptım tabii. Çok güzel abi. Bir tane vur bayıl. Bir tane vur bayıl. Ben bunu böyle böyle bayıltacağım yani yapacak bir şey yok. Hadi. Unut beni. Unut beni. Unuttu. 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 Ayıl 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 ayıl. Çabuk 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 çabuk. Gene ayıl. Gene bayılttı. Ulan tam da oku atıyordum ha. <laughs> Şuna, şuna bakar mısın? Ok nasıl kaldı ya? Allah'ım ya Rabbim. Nereye gitti bu? Aha orada. Ha, orada abi. Ya arkadaş ya. Adam gibi bir yere git. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bayıldı. Vallahi bayıldı. Vallahi bayıldı. İşte bu. Abi ben ben yanıma şey almadım ya. Silver almadım. Silver, golden tamam. Bir de silver almam lazım. Yani golden'ı bulamıyorum. Golden yok. Tamam derken golden yok. O yüzden silver bulacağız. Silver, silver, silver vardı ya. İşte var ya. Bir taneyle bayıltabiliyormuşuz. Evcilleştirebiliyormuşuz. Hop. Last demo location. İşte bu. İşte bu.
Ayıl bakalım. Bay bay bay. Kardeş bekle. Bekle bekle. Hı. İşte bu ya. Home. Çok zor değilmiş bunu bay- bayıltmak. Tamam. Şöyle bir durum var. Senin Potion Drake. Ne oldu? Acıktık. Sen ne yaptın? Nereye gittin? Havada kaldı ya. Senin cezanı vermesin. Follow, follow, follow. Nerede follow? Ee, one follow. Ee, fly'lı bir şey vardı. Uçanı yere indir. Evet. Suya inme. Herhalde inmezsin suya yani, değil mi? İn oraya işte. Hah, tamam. Abi çok güzel. Harbi çok güzel. Ee, Potion Drake. Ya işte Dragon ya. Potion Blake, Drake demişler. Ee, Drake Drake Saddle. Alpha Raptor. Ha, bir dakika. Şundan bir tane yapacağız abi. Ne istiyorsun lan? iki yüz elli tane steel istiyor ya. Steel ingot istiyor. Hay Allah'ım ya. Sende yüz yirmi beş tane var. Steel ingot. Ee, yüz yirmi beş de sen yap bakayım bana. Hadi bakalım kardeş. yüz tane yapabiliyorsun. iki yüz tane yap. Birader. Kaç tane kaç tane veriyorsun? beş tane beş tane veriyorsun. iki yüz oldu. Bana iki yüz elli yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi tam iki yüz elli yapıyor. Yok. Neyse ya. Ben birazcık şey yaptım herhalde. Bunu da şuraya atalım. Yanlış hesap yaptım. Drake. Kardeş. E, bir tane yap. Bir tane. Bu kadar yapamazsın zaten. Şunun neymiş abi? iki yüz elli altı armoru var. Oğlum benim pabucumun dört yüz kırk altı armoru var. Ben bu arada arkadaşlar dediğim gibi armorları yükselttim. Şunu bunun içine atalım. Ee, seni ben upgrade edebilmem için ne istiyorsun birader benden? Vallahi, vallahi kusura bakma, seni ben upgrade edemeyeceğim.
Lan kapat. Kapat kapat. Ha. Abi çok güzel. Çok güzel. Şimdi senin canın beş yüz otuz dört. Hop dokuz yüz on altı oldu. Abi biraz küçük değil mi bu ya? Bir dakika. Niye bunun boyutu bu kadar küçük? Vallahi küçük. Böyle bir deneyelim bakalım. Bir tane şuna vuralım. Kaç vurdu? Vallahi tek attık. Bayılttık. bin seksen. Kendime de vuruyorum ya. Kendime de vuruyorum abi. Neyse ben bunu öldüreceğim. Kendime de vuruyorum ama dört yüz küsur vuruyorum ya. Şimdi abi senin canını üç milyon yaptık. Ver ver ver. Can ver can. At bunu. Bir can daha ver. Sonra harbi torpora yapıştıracağım. Vurdum bayıltacağım. Hmm, yedi milyon oldu. yedi milyon mu oldu? yetmiş milyon mu oldu? Yanlış mı görüyorum ben? yedi milyon oldu evet. yedi milyon dört yüz küsür bin. Tamam ya. Şimdi şu bayılıyor muymuş? Bunun torporu var mı? Torporu var. Evet var. Üflüyor mu? Hmm. Canım gitmiyor. Bırak beni birader. Başım. Peşim bırak ya. Hmm, canım. Oğlum senin canın çok yüksekmiş ya. Ben sana vuramıyorum ki. Aa bana vuramıyor. Bana vuramıyor. Peki C'si var mı? C'si bir şey yapıyor mu? Birader yürü git. Benim asabımı bozma. Yürü git.
Hareket hızı. Ohohoho. Neyse. Bu arada heh, şey diyecektim arkadaşlar. Ben bir ara e, bu şeyle Dodorex'le, Flame Dodorex'le bir çıktım şöyle bir ortalığa. E, birkaç tane Indomin-, Indominus Rex diye okunuyor herhalde ya. Bir dilim dönmüyor ona. Ondan öldürdüm. Prime Snow Indominus Minus Rex. Ve yaklaşık bin dokuz yüz, bin dört yüz doksan level sanırım. bin dört yüz doksan level şey geldi. Unlock Prime Pant Alpha Rex Tech. Aa, torpor olan hayvan arkadaş ayılmış. Ayıl lan. Sen tame'lenemiyorsun da sen bana güzel level verirsin birader. Ben seni böyle öldürürsem çok güzel level verirsin. Vallahi güzel level verirsin. Öldürebilirsem tabii. Oğlum iki bin iki bin vurmakla ben seni nasıl öldüreceğim? Şimdi C. Aa, C ile şey topluyor. Neyse. Ben bunu öldüreceğim. Başka çaresi yok abi. Bunu böyle böyle vura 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 öldüreceğiz. Ya ben bunun uğraşırız diye düşünüyordum ya ben bu potion'la. Niye bu kadar kolay oldu bilmiyorum. elli bir K, kırk yedi K, kırk beş K, kırk iki K, kırk K, otuz sekiz K, otuz altı K. Abi bir üç vuruyor, bir iki vuruyor. Bu nasıl bir şey bu? Bir dakika. Sen bana güzel level verirsin birader. Kaç level verdin lan? elli bir level verdi. elli bir level ne? Ee, şöyle torpağını bir yirmi K yapalım. Ee, canını abi bakayım, canını güzel dolduruyor. on milyon can yaptık. Aa, ben bir yirmi milyon yapayım bunun canını ya. Başka bir şey daha öldürür kasarız abi. yirmi milyon yaptım senin canını kardeşim. Tamam mı? İki tane speed verdim. Ondan sonra damage'e verdim. Sen canını doldurabiliyor musun hızlı bir şekilde?
Tamam. Sen ya zaten bu bayıltmak için. Şöyle geriye ileriye yapabiliyorum. Güzel. Şimdi ben bununla birisine dalıp öldürmeyi düşünmüyorum çünkü. Bu bayıltmak için abi. Bayıltmak için kullanacağım. Burada ne varmış? Böyle bir dalalım. İnelim buraya. Gel bakayım. Hop lan. Ben arkadaş takılma. Şş, lan açıl. Hah. Ya bu ne abi ya? Hadi şu etleri metleri alalım. Belki bir işimize yarar. Ee, şunu alalım. İşimize yarar. Bunları da at. Ne yapacağım ben bunları? Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben bununla güzel level, güzel bir level kasayım. iki bin yüz, bin yüz. Sen nesin? Terzi bin altmış. Sen bin yirmi terzi. Terzilere sonra bulaşırız abi. Zaten normal hayvanlara tek atıyor. Hiç problem değil. Sen niye bunlardan level kasmıyorsun artık? Yani seni kesmiyorum artık bunlar. elli bir level'ı kastın tabi. Değil mi? dokuz yüz terzi. Sen birader Diplodocus geç. Ne yapacağım Diplodocus'u? Var ya ben bununla güzel level kasarsam var ya. sekiz nokta iki milyon Prime Alpha terzi. Şöyle bir gezelim abi buralarda. Böyle güzel bir şey varsa sen nesin? Oba üç yüz on altı milyon. Oba iki yüz on üç milyon. Oho, Spino niye evcilleştiremiyoruz bir haritada ya? Ben onu anlamadım. Harbiden bu Spino'yu niye evcilleştiremiyoruz? Bak hepsi, hepsi boş. Ha, onu da evcilleştiremiyorum. Onu da evcilleştiremiyorum. O torporu da olsa bayıltacağım da torporu da yok. Ben Giga da evcilleştiremiyoruz. Ben şuna bir bakayım abi ne var? Alayım alayım. Hemen kalk. Havada atarız. Olduğum yerde atacaktım. Ha, bunları ne yapacağız abi? Şunları at. Şunları. Yok, bunları da at. Ne yapacağım ben bunları ki? Gerek yok. Şundan bir tane ye abi.
Sen nesin belli değil. Sen Quetzal yedi yüz kırk. Siz bin yüz Argentavis. bin yüz Argentavis. Abi ben bunlarla var ya, bununla var ya Argentavis bilmem ne. Tek atıyorum ya. Güzel level'lar kasarım şey ya. Hayvanlar evcilleştiririm ben bunları. Prime. Prime Carcharo. Golden istiyor. Corruptor Rex. Ee, Prime Carcharo yüz altmış level. Niye sen yüz altmış level'sın birader? seksen bir K canı var ama Golden istiyor. Sen nesin? Astrodelphis. O ben seni bayıltsam şimdi. E, oğlum ben seni nasıl ayıltacağım? Ee, ben düşersem düşer miyim bunun üzerinde? Ben düşerim bence ya. Şöyle bir deneyelim bakalım. Düşmüyorum. Düşmüyorum da ben seni havada nasıl evcilleştireceğim birader? No tameable mı? Bundan ne çıkıyor? Bu hiçbir şey çıkmadı. No tameable. Öyle süs olarak koymuşlar bunu abi. Şimdi güzel bir hayvan bulursam evcilleştiririm. Bulamazsam yapacak bir şey yok arkadaş. Sen nesin ya? Sen evcilleşiyor musun? Aa, Saddle'la evcilleşiyormuş. Sen nesin abi? Ghost Bulut Mother. Nasıl okun yazılıyor bir dakika. Ghost. G H O S T. Bir şeye bakacağım abi. Hadi ama. Ghost. Ghost. Wolf dedi arkadaşım birisi de. E, yorumlarda yazmış. Ghost Wolf var mı? Herhangi bir yerde var mı? Peki Ghost ne var? Ghost olan var mı? Ghost Bulut Mother, Ghost Dodo Wyvern, Ghost Dodorex, Ghost Manticore.
Üy, bunlar bunlar ne ya? Ghost Manticore. Şu neredeymiş birader? Ben bunu merak ettim. Abi Manticore alabiliyor muyuz ya? Sadece uzaktan bakacağım yani ona şimdi dalmam herhalde diye düşünüyorum. Hadi uzaktan. Ne oluyor birader? Hah. Yani böyle havada asılı kaldı da. Ben bunu görmüştüm evet. Aa, Dodorex evcilleştirdiğimiz yer burası. Ulan var ya şerefsiz beni öyle bir uğraştırdı ki ya. Öyle bir uğraştırdı ki. Ve arkadaşlar acayip e, vuruşlarımızdan geri dönüş oluyor ya. Ya şimdi atıyorum Dodorex'ten bahsediyorum. bin vuruyorsam yedi yüzü bana geri dönüyor hasar olarak. Çok garip. Saddle, Boss Tribute ve ha. Herhalde bana saldırmazsın değil mi sen? Sen bana saldırmazsın. Bir deneyeceğim. Bir tane vursam ne aldı? Of. Boşuna vurdum abi. Bununla bayılmaz ki o. Tamam aşağı gidiyor. Tamam. Sorun değil. Flame Dodorex bin yüz. Flame Dodorex üç yüz altmış. Sen Alpha Argentavis. Superior Kibble. Bakayım. Kaç vuruyorum sana ben? bin yüz kırk. Vallahi gel bakayım Argentavis. Ben seni alırım. Kardeş. Ben seni alırım ama gelmen lazım. Gelmen lazım. Bana gelmen lazım. Bak gidiyor nereye ya. Abi rengi çok güzel. Lan in in in. Ee, Superior Kibble. Pasif tame la bu. Abi pasif tame ya. Boş ver. Öldürelim. Ya bırak seninle uğraşamam kardeş. iki saatte vuramıyorsun. Hiç gerek yok. Ayılsın gitsin. İşine gitsin abi.
Birader bana bir şuradan bir şey yap ya. Yolluk yap ya. Yolluk yolluk. Yolluk istiyorum sadece. Lan. Aldık vallahi aldık. Şimdi şunları at abi. Bunlar işimize yaramaz. Ee, sen de işime yaramazsın. Sen de sen de. Şimdi bunlar, bunlar bu da işime yaramaz. O şimdi kılıç üç yüz yirmi dört damage. dört yüz kırk altı, yüz seksen. Al al ya. Al abi, işimize yararsın. Güzel. Griffin. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir anda ilginiz düştü ya. Niye böyle oldu? Bilmiyorum ama. Bir anda ilgiler düştü videolara. Yani bir an bakıyorum çok izleniyor. Bir an bakıyorum çok düşük izleniyor. Çözemedim ben de. Bu normal. Biraz önce bakmıştık ya bana biz ya. Doğru. Normal evcilleşiyor. Şimdi sen nesin birader? Flame Pterodon. Flame. Oraya gitme. Oraya gitme. Şimdi birader nereye gideceksin sen şimdi? Bana bir söyler misin? Git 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 git. Daha uzağa git. Daha uzağa git. Uzak uzak suyun karşısına. Suyun karşısına geç. Suyun karşısına geç. Seni ben bir alayım. Ya aa, geri geldi. Geri döndü. Geri dönme. Geri dönme. Sen nesin? Extraordinary Kibble. Evet abi. Stego e, bizim şey gitti ya. Flame Pterodon gitti abi. Ben size yar etmem lan ben yine. Ben size yar etmem oğlum.
Üflerken de mi yiyorsun sen ya hasar? Ben bunlardan bir level alırım abi. C'si bin iki yüz vuruyor. Yok, bin iki yüz vurmuyormuş. Oğlum öl lan. Tamam. Ee, damage. Ne ya? Bu ne ya? Abi bu ne saçma bir şey. Şok. Şok yedik. Oğlum çekil lan benden, çekil lan lan. Ya arkadaş böyle bir şey yok ya. Geçemiyorum. E, at. Ben de bir şey zannettim. Neyse. Bence bugünlük yeterli. Bu bölümlük arkadaşlar. Güzel bir dinozor aldık. Siz nesiniz lan? dört nokta altı milyon. Savage Raptor. Neyse sorun değil. Şöyle gün batımına, gün batımı nerede bilmiyorum ama bakayım bu tarafta mı? Neyse çok önemli değil ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımızın gelişimi için de abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bir emek harcıyoruz. Ee, emeğimizin karşılığını aldığımız zaman da seviniyoruz tabii ki. Bizleri sevindirirseniz çok ee, sevindirirsiniz. <laughs> Çok mutlu olurum yani. Neyse, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı gece. E, bu arada hayırlı bayramlar olsun diyelim tekrardan. E, bu, bunu ne yapacağım ben? Bayramın ikinci günü yayınlayacağım. Bayramın ikinci günü olsun. Yine de bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.